Merhaba değerli kat malikleri. Bugün bir kat malikimizin önemli bir durumu hakkında konuşmak istedim bu videomda siziyle, sizinle. Kendisi Adana'da yaşıyor ve İstanbul Bahçelievler'de bir dairesi var. Binaları da kentsel dönüşüme girmiş. Ancak diğer kat malikleri detaylı bir araştırma yaptıklarını söylemekle birlikte e, yapmadan bir müteahhit firma ile anlaşmışlar ve şimdi de bu müteahhit firma tam yetkili bir vekaletname talep ediyor kendilerinden. Ama henüz ortada bir sözleşme yok, bir proje yok, kafada birçok sorunun çözümlenmediği durumlar var. Bunlarla ilgili olarak da diğerleri, projeler ve diğerleri daha sonra hazırlanacağını söylemiş ve bu kat malikimiz de ne yapacağını bilmediği için bize ulaşmış. Ofisimizden ne yapılması gerektiğini sordu. Evet sevgili kat maliklerim, ben yıllardır sunduğumuz hizmetlerden dolayı ve vermiş olduğumuz birçok bilgilendirmelerden dolayı ve şu anda kanalımızda altı yüzün üzerindeki videomuzdan dolayı beni yakinen tanıyorsunuz artık. Ama bazı kat maliklerimiz henüz daha sizi tanımıyoruz diye söylüyorlar. Biz de kendimizi az çok tanıtalım. Evet sevgili kat malikleri, bizi tanımayan kat maliklerimiz. Bizler Türkiye genelinde on sekiz ana dal, dokuz yan dal olmak üzere toplam yirmi yedi dalda uygulamaları konusunda kentsel dönüşüm danışmanlık hizmeti veren bir firmayız. Hizmetlerimizi hem teknik ofis olarak hem de hukuki ofis olarak e, veriyoruz. Amacımız siz kat maliklerinin haklarını korumak ve çıkarlarını gözetmek. Evet, bu arada Erol Çelik ben, evinizin danışmanı, kentsel dönüşüm konusundaki uzman rehberiniz. Evet, bu kat malikimizin bahsettiği durum bizim sıkça karşılaştığımız hatalı durum. Proje ve sözleşme yokken geniş vekaletname talep edilmesi. Unutmayın, belirsiz bir vekaletname yanlış işlemler ve geri dönüşü zor zararlar doğurur sevgili kat malikleri. Her projede belgeler ve riskler farklılık gösterir. Doğru olan sıralama önce proje, sonra projenize özel sözleşme, teknik şartname. Bunlara dikkat edin. İnternetten alınan hazır sözleşmeler sizin işinizi görmez. İleride mutlaka ve mutlaka sorun çıkartacak ve kayıplara yol açacaktır. Bu yüzden hazır sözleşmelere imza atmayın diyorum bir uzman olarak. Ayrıca müteahhitlerin hazırladığı sözleşmeler de genellikle sizin ihtiyaçlarınıza uygun değildir ve olmayacaktır. Bu tür, bu tür sözleşmelerde haklarınızı koruyan maddeler yer almaz. Cezai şartlar ya da inşaatın ilerleyişiyle ilgili net bilgiler de bulunmaz. Bu hatalara düşmeyin sevgili kat malikleri. Sayın kat malikleri, Sözleşmeler sizin en önemli güvencelerinizdir. Haklarınızı korur ve geleceğinizin teminatıdır, unutmayın. Önemli belgelerden biri de vekaletnamedir. Vekaletname yetkilerinizin nasıl kullanılacağını ve haklarınızın nasıl korunacağını belirten resmi belgedir. Bu kadar önemli bir belgeyi tanımadığınız kişilere inceletmeden vermek çok büyük risktir. Unutmayın, bilgi hak kaybını engeller ve en iyi sigortadır. Bu yüzden biz de sizin yanınızda olarak rehberiniz olmaya çalışıyoruz. Tabii ancak bu videomda detayları ve çözüm noktalarını sizle paylaşmak doğru değil. Çünkü böyle durumlarda her zaman söylüyoruz, bize ulaşın, yol haritanızı belirleyelim ve en doğru çalışmayı da birlikte planlayalım diyoruz. Sözleşmesiz, projesiz vekaletname vermek büyük hatadır. Sevgili kat malikleri, Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm dijital arşivine sahip Kentsel Danışman YouTube kanalıma abone olmadıysanız halen daha hemen şimdi abone olun, bildirim zillerini de açmayı unutmayın ki yeni videolarımdan haberdar olun diyorum. Kendinize zaman ayırın ve videolarımı, gerçek yaşanmış hikayeleri mutlaka siz de dinleyin. Ama lütfen unutmayın, İmza atmadan önce mutlaka ama mutlaka bize danışın. Atacağınız küçük bir imza size yıllarca sürecek kayıplar yaşatmasın. Benden söylemesi.